Turn all the lights on.
Donsuz oyunculardan herkese merhaba. Bugün Left 4 Dead 2'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım part 4.
Evet. Part 4 ne ya? 4. bölüm daha.
4. bölüm. İşte en son Anıl buraya gelmişti. Şimdi ben aldım. Devam ediyoruz.
Oh.
Şuradan
Oh, düşüyordum lan.
biz halledelim biraz.
Adam gitti yine sniper'ıma. Taramalıyla değiştirdi lan hep.
Güzel fikir aslında. Tamam.
Herkes suluyor musun İbrahim? <laughs>
<laughs> Bekle. Heh. <laughs> Ah, kapıyı açacağım. Açacağım ama tam açacaktım. Önüme bu geldi.
Haydi be, haydi be, haydi. Çek kurşunu.
Sakin, acelemiz yok.
<laughs>
Başlayalım maratona. <gasps> Korktum.
Sol. <laughs> Solun arkanda.
Yine tuvalet ve zombi.
Arkanda.
Oh.
Koş gibi boş ver, sen benim gibi. Rush.
Aynen.
Türkçesini de bilmiyorum. Rush.
Run.
Sol sol bak ben yönlendireyim sen koş. Soldan yağdır. Ha, aynen öyle öyle yağdır. Boş ver, durma durma. Koş önüne gelene vur, ha öyle.
<clears throat> Ben vuramıyorum.
Sağdan. Çünkü adam gelmiyor. Koş. Vur.
Yes.
Koş. Soldan. Sağ sağ pardon sağ. Solda solda yol mu vardı soldan gidiyor. Orada arkanda bir şey vardı, dur lan. Solunda. Solunda. Solunda ha önünde. Almışlar boş. Kardeş. Sağdan sağdan sağ sol sol yukarı sol yukarı.
Tamam, sakin. Sakin. Oha, bir şey zıpladı.
Tependen atlıyorlar.
Of.
<laughs> Gelişine vurdu. <laughs> Beyzbol sopasını alacaksın aslında orada. Gelişine gelişine gelişine.
Şunu dınk böyle aha yaptım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum şahsen. Ama full vuramıyorum.
Üstüne zıpla bence. <laughs> Bence üstüne zıplamalı. Bence silahla vurmalısın.
Hayır. Yalnız bu filler ne ya?
Film.
Evet. Bak.
Ha, ben körüm. Ağır körüm hatta. Ne yaptın şimdi sen?
<laughs> Olay bittikten sonra ben şey yaptım.
Yol orada değil inşallah biliyorsun.
Burada burada.
Sağda. Evet. Orada. Haklısın.
Oh. Ateşli çok.
Sağdan devam misin? Ha? Oradan sol. Şunun tepesine çıkacaksın.
Tamam tamam, sakin ol, ben biliyorum.
Ha bok biliyorsun, gördük biliyorsun.
Sakin ol. Rahatlayabiliyor musun?
Boomer onu bir öldür önce. Ha git git. Adam gitti yine uzun yol tercih etti. Ya bir çakacağım şimdi elimin tersiyle, boş ver. Ha bin bir arabaya sür.
Dın dın.
Binmeye çalıştı ya. Soldan soldan.
Tamam ya.
Slan.
<laughs> Anlık sessiz.
<laughs> Bir daha vurunca.
Üstüme bir şey atlayacak diye korkuyorum. Evet, benim de ensem yalnız.
<laughs> Ensem. Esne. Bunlar bekçi. İki kişi. Şimdi gerçekten çakacağım suratına. Sen raşla raşla. Heh. Abi öldür bari. Al iki, ikiye al. Baltayı al. Tak tak. Yağdır. Heh. Evet işte.
İşte baltayı alınca böyle oluyor.
Ne alaka?
Bu da öyle bakmaya geldi.
Buluşmaya gelmiş. Zombi sevgilisini bekliyor.
Evet, sevgilisini beklerken kesti.
Dayağdır bize.
<laughs>
Galiba sağa doğru gideceğim. Bilmiyorum. Sola. Al al. Düzgün balta al. Kanlı bizim. La kanlı kanlı balta. Ben olsam oynamazdım. Tavsiye, ben olsam oynamazdım. O zaman ödüm kop.
Korktum lan.
Vurur.
Oh.
1 2.
Sonunda korkunç bir şey çıkacak diye korktum.
Oğlum oha. Vuramıyorum ki zaten, sorun yok.
Ben yapımcı olsam öyle yaparım.
Galiba 10 yapman lazım.
Yalnız bu oyunda oynanması çok mantıklı yani. Oo, ikili combo.
Bir tane daha vardı lan. Ha 10. 13.
Onda 3. Üçünü de bulmuşum.
Tamam ya, boşver, devam et.
Hemen taktik edeyim. Continue.
Devam ediyor da bence. Lan yaklaş yaklaş. Evet, devam ediyoruz.
Tamam, siz devam edin ben.
<laughs> Ya buydu.
La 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 la.
Tamam. İşte. Tamam boşver.
Paramı ver. Paramı ver.
<laughs> Boşa para harca.
<clears throat> Evet, devam edelim.
Sağdan mı gideceksin acaba?
Sonuç olarak Luna Park yani oynanıyor.
Oraya mı gideceğiz acaba?
Girip bir de sinema izleyelim. Süper olur.
Sinema değil o komiser.
Niye bozdun ki?
Oyun kas.
Niye bozdun?
Aha ha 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 ha.
Oh, şeyin kellesini. Oh!
Oha!
Dördümüze de çarptı.
Adam baltayla vurmaya çalıştı ya. Ne yapıyor la o böyle hıkmızık.
Yardım edin.
<laughs> İleri geri.
<clears throat> Bekleyin.
Healing yourself. Yourself ne demek İbrahim? Bana açıklar mısın?
Tam açıklandım ama şu an oyuna konsantre oldum.
Tabii canım. Oğlum içeri girsene manyak. Hı, pipe bomba. Pipe bomba al.
Aldım.
Pipe bomba al. Heh.
Kes. Yalnız ben diğerini de almak istiyorum.
Yapma arkadaş.
Evet.
Zombi yine.
Öküz ölüsü.
Harbiden zombi.
Kalkarsa şaş.
<laughs>
<laughs> Hadi dibine girelim. Hep bu piç yemiştir. Öldü öldü sanki. Tek aldı. Ta base sopası. Bak orada sağda.
Bak bak bak.
Kimse yok yavrum, sana ne oldu?
Ev sesi geliyor.
Ev.
Ev gıcırdaması var ya.
Gıcırdama diyemiyor yalnız, ev sesi geliyor. Yok böyle bir şey. Şok şok şok.
Bak bak bak.
Yok amına. Hı? İşte bu. Aferin benim yavruma. Aferin kızım.
Hep şu bombadan mı alsam?
At.
<laughs>
Zaten bir boka yarar.
Oh, iyi ki atmışım ya.
Yan odadakiler geldi sesi.
<laughs> Aynen.
Yan komşu geldi sesi duydu.
Bir tek bu ayakta.
<laughs> Onun zaten yarısı yok.
<laughs>
Kaç oğlum kaç.
Ben şunu tercih edeyim.
Şu yeşilin dibinde durma.
Ben onu hiç göremiyorum. Bak ya burada bu şey çok işe yarar.
Ne diyor? Anneni seni hızlandırır bilmem ne bilmem ne. İşte öyle böyle.
<clears throat>
<sighs> Bugünkü dördüncü videomuz. Tebrik ediyorum.
Bak yine tepeme bir şeyler atlayacak. Görüyor musun? İşte ben tahmin et.
Yukarı çıktım zaten tabii.
Aynen çok iyi yaptım.
Galiba bu son bölüm.
Yuh. 4 partta oyunu bitirdik.
Oyun değil, bölümü.
Hayır.
Chapter. Bence sıkma el.
Yağdırım.
Çık çık çık.
Bundan
Evet süper.
çıkamıyor tamam.
Süpersin. Hayırdır? Abi o adamı hiç sevmiyorum.
Korktum ben de.
Joker'e benzettim lan bir an. Tamam ilerle. Raş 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 raş. Bak karşında. Oraya gireceksin. Orası son bölüm.
Yaşasın. Bak kesin çok işimize yarayacak diye koymuşlar. Ben bununla gitmeyi tercih ederim.
Tepesine çık, tepesine çık. Tepesine çık.
Korktum ben tepesine atlayacak diye. Dire.
Dur bekle. Al onu. Al onu. Şimdi sağa bak bir. Ta oraya atacaksın. Ana avrat yağdıracaksın. Tamam mı bak. Ona göre hazırlan. Ki tepenizden bir şey indi.
Evet. Direkt ben zaten. Direkt ben.
Ki koydum.
Daha oradan geçemiyorsun ha?
Geç.
<laughs>
Canını doldur. Bak beni dinle şimdi. Canını doldur. Canını. Heh. Elinde pipe bombu tut.
Tamam.
Şurayı aç. Şuradan yağdır.
Açtığım anda bence buraya.
Lan şuraya yağdıracağım. Tamam aç. Göstermeyeceğim, açacağım.
Şey gitti. Niye öyle bir şey oldu?
Bilmiyorum. Bence pipe bomb'u kullandı. Tavsiye.
Yok, şu an iyi bir savunma oluşturduk.
Kurşun bitince ama pek iyi savunma olmuyor. O kapı açılınca kullanan pipe bomb. Bu bayağı bir yaratık gelecek son bölümlerde olduğu için.
Of of.
Adam gerildi. Çok yok ya.
O binaya girmedikçe hiçbir sıkıntımız yok yani. Çok fazla açık havada çok korkmuyorum da. Binada çok kötü oluyor.
Niye?
Çünkü bak bak mermiye gidiyor.
Ne yapacak mermiyi? <laughs> Ah, şimdi pipe bomb al eline koş.
<laughs> Giremedim.
Lan Sabri ya. Atmaya hazırlan.
Lay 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 lay.
Dur hazırlan. Lan hazırlansana. Tamam. Helalsin. O gelecek yalnız.
Yuh yuh.
Adam aldı götürdü ya. Şimdi anavrat yağdır baltayı al eline veya pompalıyı fark etmez.
Oh, pompalıyı alalım da ilk başta.
Adrenaline bas, adrenaline bas. Adrenaline bas. Heh. Bastır.
Ne oldu şimdi?
Koş. Koş.
Niye?
Koş çünkü öleceksin yoksa. Hayır, adrenalin bitiyor. Koşsana oğlum sen. Boş ver, onlar gelecek. Tamam sen devam et oğlum, pompalıyla devam etsene. Pompalıyla devam et.
Abi pompalıyla devam edeyim mi?
Pompalıyla.
Buraya atsaydım keşke.
İşte o yüzden kullanma dedim de sen. Sen sağdan geliyorlar bak içeride.
Hepsi sinema izliyormuş.
Sinema değil konser senin lan hepsi.
Of.
Oha, Elis bildiğimiz geçirdi yani orayı.
<laughs> Aynen ha.
Arkalarından dolaş, arkalarından dolaş. Lan arkaları ha. Oğlum ne de salaksın soruyorum.
Ya sen bir sus ya. Ben oynuyorum arkadaşım.
Bak.
Ahaha.
Koç öldü, nasıl şey yapmayı düşünüyor?
Canlanacak. O da nerede ölmüştü?
Lan çekiyor çekiyor.
Koç hadi. Ya yine mi ya? Daha yeni kestik. Heh, mermimiz.
O yüzden koç demiştim ben. Kaç.
<clears throat> Gelin. Gelin. Hii. Çok pis yakaladı yalnız ha.
Hepiniz öldünüz. Yani.
GG. Ölünce ne olacak yalnız onu da bilmiyorum.
Öldür öldür. Heh.
Helal.
Rachel kaldı orada ama. Rachel şeylere kavuşacak şimdi. Senin canın da çok güzel. Sen fazla yaklaşma oraya. Tamam sen git git save'e git, save'e git. Herkes ölü durumda yani şu an. Ki o odadan hayır, aha sıçtın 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 sıçtın. La öldür öldür. Kaç kaç kaç.
Kaçtım.
Can var al. Giy.
Kendime basayım. <clears throat> Yalnız kapıyı kapamadık.
Kapa.
Kapa. Kapa.
<coughs>
Oh. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Hemen bir puan tablosunu inceleyelim. Bir farkla yenilmişiz.
İncelemesin.
Burada en sonuncuyum. <laughs> Genelde baltayla önden girdiğim için.
<laughs> Ne güzel attı ama.
<clears throat> Evet. Bu bölümde sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.